Oo, bu gelişi değil bunu vallahi. Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Videoyu aksiyonlu başladık kesinlikle. Geliyor. Üstünüzü bu şekilde gelsin, ne yaparsınız vallahi merak ederim sizi ben. Kış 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 kış. Evet, Panzer biraz bizim geveze. Ya geveze dedim. Ya boşu havlamaz asla ama şimdi kimi insanın da kafası, kulağı panzer gibi köpeğin sesi de bir yere kadar götürür mesela. Kimi insan da panzer gibi geveze köpek sevmez, sürekli havlayıp duran. Ha, panzeri yavruları da aynı panzer gibi mi? Sesleri böyle gür, sürekli ağda arkası kesilmeyen bir havlaması var. Evet. Panzeri yavruların da aynı anası gibi ardı arkası kesilmeyen havlamaları ve gür sesleri var. O yüzden panzeri yavrusunu alan bir rahat bir kafası şeyden çıkacak. Yani köpek havlıyor diye gidip köpeği uçmuş demeyecek. Kafam sesi götürmüyor, gazanı götürüyor, kafam o kadar sesi gazan oluyor demeyecek bana panzeri yavrusunu alan. Onu bir o göz önünde bulunduracak panzeri yavrusunu alırken. Bu köpeği bu kadar gür sesi sürekli havlaması benim kafam götürür mü diye düşünecek. Koyunlar buradan daha çıkamadı. Daha iyi, biraz daha yayılacaklar. Ya panzeri yavrusunu alan bir o. Önce bir kafası sesi götürecek adamın beni göre. Çünkü panzeri gerçekten gece bilen bir havlaması var. Panzerin havlaması daha caminin oradan duyuluyor bizim. Aşağı yolun olduğu yerdeki caminin, aşağı caminin olduğu yerden duyuluyor tam. Bizim ev caminin altında. Yani panzer orada köşkten bir havladım caminin olduğu yerden, ben akşam kahveden gelirken panzer havlıyorsa sesini çok rahat duyuyorum panzeri havladım. Yani panzerin sesi ta o evlere, o mahalleye kadar varıyor yani. Etrafta bulunduğu 100 metre yakınındaki evler rahat panzerin sesini çok rahat duyuyor. Bizim zaten komşular sürekli duyuyor yani panzerin sesini. Rahatsız oluyorlar mı? Onları bileceğiz. Kapı pencereyi iyi kapattılar mı duymazlar ama kapı pencere açıksa o zaman panzerin sesi sürekli rahatsız eder insanları. O yüzden panzeri yavrusunu alan bir yol gözden bir şeyi çıkaracak. Kafam kazan olur mu olmaz mı, yani sesi sürekli beni hav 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 hav. Bu kadar da havlamaz bir köpek deyip de yavruyu şey etmeyecek büyüdükçe. Yani köpeğin götünü bir değnek vurmayacak çok havlıyor diye. Yavruyu alan bir gözden kafası sesi götürecek biri olacak. Panzeri yavrusunu alan biri. Çünkü panzeri yavruları da panzer gibi hem gür sesli hem panzer gibi böyle uzun uzun şekilde havlıyorlar. Hatta uluyorlar. Ha deli kızım benim, ha deli kızım benim, ha deli kızım benim. Aferin benim kız deli kızım. Ben boşuna panzer deli demiyorum. Hakikaten deli yani bak. Ben zaten akıllı köpek sevmem. Bendeki deli olacak, deli. Manyak, kafadan kırık, psikopat. İnsanı dahi ısıracak derecede dibine kadar varacak. Bendeki deli olacak yani. Elin iti gibi oldum benim it. Ben ne anlayayım ondan? Benimki hepsinden üstün olacak benim itim. Hiçbirinin yapamadığını yapacak. O dediğini bile dinlemeyecek beni. Yeri geldiğinde dinleyecek. Yeri geldiğinde dinlemeyecek. Ben öyle it severim. Kafadan kırık, manyak, psikopat. Sesiyle ortalığı yıkan. Normal itlerden üstün bir it olacak benimki. Normal itler gibi oldum ne anladım ben? Hepsi aynı it. Aynı sokak köpekleri gibi. Sokak köpeklerinin hepsi de aynı birbirine. İt besliyorsanız elin çoban köpeklerinden üstün itler besleyeceksiniz. Öteki çoban köpeklerinden iyi olacak çünkü itiniz. Onlarla aynı klasmanda tutmayacaksınız, tutturmayacaksınız. Aynıysa hemen değiştireceksiniz. Çünkü aynı olduğu zaman her boğuşmada birbirlerine denk rakipler olurlar. Ya boğulacak ya boğuş, ya boğulacak ya boğulacak. İkisinden biri. Aynı şeyde kalmayacak.
Değil kızım benim. Panzer. Zar. Kış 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 kış. Fırladı ondan, o koyunların arkasında bir tane av köpeği vardı. Av köpeği nerede bilmiyorum. Panzerle Paşa onu hiç sevmiyor o av köpeğini. Gerçekten çok fena bir, gerçekten gıcık gitmişler ona. Yani gördükleri yerde direkt ikisi birden köpeği de alıyorlar. Rüzgar kaçtı var ya. Şşş, tamam. Sus. Yeter. Rahat 5-6 dakikadır havlıyorsun panzer. Ha, tamam. Paşa Bey kalktıysa muhakkak bu işin içinde bir şey vardır. Paşa Bey kalktıysa muhakkak bir şey görmüştür. Av köpeğini. Evet. Evet, görmüş. Son sürat gidiyor. Şşş. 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 Ya işte bak bahsettiğim bu, bak bak. Ya, yav! Allah'ım var ya, ta panzerin üstünü sürüyor köpeği. Aa, ortalık karıştı. Sağ ol. Gel buraya. Hayır, rahat dursanız var ya şaşacağım zaten. Neredeyse dalacak galiba. O da iyi koşuyor ha. Koşmayacak zaten var ya, paçayı kurtaramaz. Şşt, gel buraya gel. Şşt. Küçük küçük küçük. Şşt.
Kış. Şş. R. Şş. Şş. Sonunda durdular. Köpeği tutarlaydı zaten. Paşa öyle bir yapıyor köpeği. Av köpeğini. Önce kovalıyor. Sonra bir yer önünü kesip direkt panzerin üstünü sürüyor. Av köpeği de biraz salak. Gari direkt <laughs> aslanın üstüne gidiyor gari. Ta aslanın üstüne gidiyor. Köpekten paşadan kaçayım derken direkt aslanın ağzını gidiyor köpek. Evet arkadaşlar, ben videoyu bitireyim. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Olaysız bitirdik.